Yeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde OB50 güncellemesi ve sonrasında gelecek olan ücretli ve ücretsiz etkinlikleri göstereceğim. Peki bu ücretsiz ödüller içerisinde ne var arkadaşlar? İlk öncelikle birçok arkadaşımızın hoşuna gideceğini düşündüğüm ücretsiz çark fişlerimiz olacak ki bu evrensel çark fişleri. Yine arkadaşlar onun haricinde ise ikili ifademiz olacak. Onun haricinde yine yeni gelecek olan bir ifade etkinliğimiz ve içerisinde birçok arkadaşımızın beklediği bir ifade de olacak. Ve biliyorsunuz Naruto bölüm 2 geliyor ve buna beraber de gelecek olan ödüllerimiz olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar OB50 güncellemesinin 3 gün gibi oldukça kısa bir süre kaldı. Zaten oyun içerisinde de rezerve yapabiliyoruz ki bundan sonra gelecek olan eşyaları sizlere göstereceğim ama bunlara geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk etkinliğimiz olarak çark fişlerine geçecek olursak eğer bu tarz bir etkinliğe gelecek. İçerisinde toplamında 10 adet çark fişimiz olacak ki zaten ödül olaraktan da gayet güzel ve 15 dakika, 30 dakika ve 60 dakikalık oynama gibi sürelerle beraber buradaki çark fişlerine de sahip olabilirsiniz. Ki kesinlikle ben bu çark fişlerini kaçırmayacağım ve dediğim gibi arkadaşlar bu fişlerde OB50 güncellemesi ve sonrasında gelecek olan fişlerimiz. Yine ise arkadaşlar içerisinde toplamda 10 adet fişimiz olacak ki bu fişleri de gerçekten çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Zaten biliyorsunuz hali hazırda artık çarklarımız da 5'e çevirmeye geldi. Ve kesinlikle bunu aldığımız zaman da Karma Dini hesabında da sizlerle beraber bu fişlerle çevirmeler yaparız. Ve oradaki eşyalardan da güzel bir şeyler almaya çalışırız diyelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi güncelleme sonrasında gelecek olan 10 tane ücretsiz çark fişi biz oyunculara verilecek. Evet, bu ilk etkinliğimiz ve şimdi gelelim ikinci etkinliğimiz arkadaşlar. İkinci etkinliğimiz bir soğumuş çark olacak ve içerisinde iki kişiyle beraber yapabileceğimiz özel bir ifademiz olacak. Daha önce bizim server içerisine gelmedi. Daha önceki serverlara geldi ama maalesef ki bizim server'a gelmedi ama yakın süre içerisinde bizim serverda gelecek, yani güncelleme sonrasında. Evet arkadaşlar, böyle bir ifademiz var içerisinde. Bence gayet güzel. Hani ben kullanacağım bir ifade mi kesinlikle değil ama yine ikili ifade seven arkadaşlarımız varsa içimizde bu tarz bir etkinlik içerisine yeni bir ikili ifademiz gelecek. Yine bu ikili ifademizin yanı sıra ise bir büyük ödülümüz daha var ama dediğim gibi onu şu an için göremiyoruz. Onu da artık büyük güncelleme yani OB50 güncellemesi geldikten sonra görürüz diyelim. Yine içerisinde silah kutusu, teçhizat, sihirli küp parçası veya silah kutuları gibi birbirinden farklı eşyalarımız olacak ve tabii ki olmazsa olmaz mamamız da içerisinde olacak arkadaşlar. Yine bu etkinliğimizde OB50 güncellemesiyle beraber Avrupa serverına gelecek olan etkinliklerden bir tanesi.
Ve biliyorsunuz OB50 server'ına, OB50 güncellemesine de oldukça kısa bir süre kaldı. Yani Squid Game işbirliği 3 gün sonra bitecek ve 3 gün sonra da güncellemenin geleceğini düşünecek olursak eğer 6 gün gibi oldukça kısa bir tarihi kaldığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki gelecek olan sorumlu çark ve içerisindeki ödüller de bu şekildeydi.
What have you overcome lately?
Ve şimdi gelelim ifade etkinliğine ki arkadaşlar bu ifade etkinliği içerisinde gülme ifadesi de olacak ki birçok arkadaşımız bekliyordur bunu. Hani biliyorsunuz Squid Game'le beraber gül ifadesi geldi. Onun öncesinde ise tat ifadesi geldi ve şimdi de gelelim en güzel ifadeye, yani birçok oyuncunun beklediği gülme ifadesine. Arkadaşlar bu tarz bir etkinliğimiz olacak. İçerisinde toplam 4 adet ifademiz. Bunlardan bir tanesi yeni gelecek olan bir ifade, yani ateş serbest. Yine onun haricinde ise arkadaşlar içerisinde gülme ifadesi, sallanan eller gibi birbirinden farklı ifadeler olacak ve yine bir etkinlik geldiği zaman kesinlikle bu ifadeyi sizlerle beraber almak isterim. Çünkü arkadaşlar buradaki 3 ödül bende mevcut. İşte sallanan eller, diğer ifade veya gülme ifadesi bende mevcut. Sadece yeni gelecek olan ifade mevcut olmayacak. Bunda ise 1100 elmas gibi oldukça cüzi bir miktara da sizlerle beraber hesabımıza çekeriz diyelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi etkinlik içerisinde toplamda 4 adet ifade olacak. Sallanan eller, gülme ifadesi, yine böyle bir ifademiz ve son olaraktan da yeni gelecek olan ifademiz olacak. Yine içerisinde kıyafet üstümüz, pantolonlarımız, avatarımız, bayrağımız, yine sırt çantası, el bombası gibi yine içerisinde birbirinden farklı ödüllerle karşımızda olacak. Yine etkinlik olarak bence hiç de fena olmayan bir etkinlik olarak geliyor. Yani bu vesileyle arkadaşlar gülme ifadesi olmayan arkadaşlarımız da gülme ifadesini çıkartır.
What have you overcome lately?
Tabii bu etkinlik geldiği zaman bir hatıra olsun diye bir elmas harcama yaptırmak isterseniz eğer açıklama kısmında Instagram'ı bulabilirsiniz. Orada bana yazaraktan sizler için de hatıra niteliğinde elmas harcama veya hesap incelemede yaparız diyelim. Evet, şimdi ne bilişik arkadaşlar, biliyorsunuz Naruto bölüm 2 geliyor ve Naruto bölüm 2 geldiği için eski Naruto eşyaları da tekrardan gelecek arkadaşlar. Çünkü Naruto ile ilgili ikinci bir işbirliği geliyor ve bunlardan bir tanesi ise arkadaşlar Naruto kıyafeti tekrardan Jeton Kulesi gibi bir etkinliğe geliyor. Yine birinci seviyesinde Luz sandığı, yine onun haricinde ise alabileceğiniz sırt çantası, gardiyan, ifade ve Naruto kıyafetinin kendisi ödül havuzunda olacak. Yani arkadaşlar böyle bir jeton kulesine gelecek. 10 çevrilmesi, 10 artı 1 çevrilmesi 300 elmastan başlayacak. Ve içerisinde birbirinden farklı eşyalarımız var. Tabi arkadaşlar buradaki eşyalar içerisinde sadece bende bir sırt çantası, bir ifade. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir de gardiyanı var. Onun haricindeki diğer eşyalar maalesef ki yok ama Geldiği zaman bu etkinliğe basar mıyım? Gerçekten orası meçhul, zaten bu sırt çantasını vermeseydi de olur benim için. Çünkü direkt 3 seviye olan versiyonu geliyordu. Onun haricinde Guardian bence gayet güzel. Yani Guardian olup olmadığı şu anda pek katılamıyorum ama yoksa da eğer sizlerle beraber almaya çalışırız. Evet arkadaşlar, Naruto işbirliğiyle beraber gelecek olan Naruto çarkımız bu şekilde bir jeton kulesine gelecek. Toplam 5 kademesi olacak. 10+1 çevirmesi 300'den, tekli çevirmesi ise 30 elmastan başlayan fiyatlarla. Evet, onun haricinde içerisinde de 5 adet ödülümüz. Tabi bununla beraber arkadaşlar birbirinden farklı Naruto eşyalar daha gelecek ki bunlar da zaten güncelleme geldikten sonra ayrı video içerisinde hepsini sizlere gösteririm ama şu an için gelecek olan ödüllerimiz bu şekilde.
What have you overcome lately?
Evet arkadaşlar, burada göstermiş olduğumuz son içeriğimizdi. Peki bu göstermiş olduğum içerikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan 10 tane ücretsiz fiş mi? İkili ifade mi? Yoksa yeni gelecek olan ifade etkinliği, yani şu içerisinde gülme ifadesi olan mı?
What have you overcome lately?
Yoksa Naruto jeton kulesi mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz.
What have you overcome lately?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.